Antalya ilinin Manavgat ilçesinin Selge Antik Kenti'ndeyiz. Karşıda tapınak var. Sanırım Zeus Tapınağı. Arkasında koyunlar, davarlar var. Burada da bir sarnıç var. Güneş arkamda olduğu için gölgem çıkıyor olabilir. Sarnıç bayağı büyük. İçinde hala su var. Hatta taş atayım ses gelsin. Görmüyorsanız bile. Burada da bir tane böyle kalkan motifi var. Pisidya kalkanı. Antalya Selge Antik Kenti. Gelin görün. Burası tiyatronun hemen arkasında kalıyor. Şehrin Akropol bölgesi. Muhteşem bir yer. Adam akıllı buraya bir gününüzü ayırmanız lazım gezmeniz için. Birçok yapı var. Henüz kazı yapılmamış bir antik kent. Her yerde yıkık dökük, harabe halde kalıntılar mevcut. Gelin görün. Yolda da adam kayalar var, konglomere yapılar. Onları da görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.